Ya burada bir derici sürekli var.
Son zamanlarda hava sıcaklıklarının düşmesiyle birlikte soğuk algınlığı hastalıkları arttı. Öksürük, grip, boğaz ağrısı gibi şikayetleri olan vatandaşların birçoğu aktarlarda soluğu alıyor. Gribal hastalığa yakalanan vatandaşları içince rahatlatan ürün olarak bilinen ıhlamur yoğun ilgi görüyor. 50 gramı 20 liradan satılan dalından yeni toplanan ıhlamur tezgahta yerini aldı. Türkiye'de gribal hastalığı olan çoğu vatandaşın ıhlamurda çare aradığını ifade eden Mehmet Karaman şöyle dedi.
Gribal hastalığı olanların ilk tercih ettiği ürün ıhlamurdur. Yani genellikle Türk milletinin hep öyledir yani senelerden beri ilk müracaat ettiği ıhlamur. Soğuk algınlığı, öksürük için iyidir, iyi uyutur, rahatlatır, terletir. Fiyatı genellikle poşet yapıyoruz. Poşetini 50'şer gramlık 20 liraya satıyoruz. Fiyatları normal, iyi yani şu anda bir bardak çay zaten şey, bununla bu paketlerden 20-25 bardak çıkar rahatlıkla. Yeni ürünler geldi. Evet, bunlar yeni ürün şu anda sattıklarımız. Kış hastalıkları için adaçayı kullanılabilir. Zencefil, zerdeçal, tarçın, balla karışımlarını kullanabilirler. Onlar da iyidir yani.